Evet. Çıkabilirsiniz sırayla arkadaşlar. Haydi rast gelsin. Kazasız belasız. Kapılarımızı da kapatalım. Haydi bismillah. Aynen ben direkt vurdum. <laughs>
Ya. Kaan mal gibi gelme Kaan. Kaan yavaşla Kaan.
Serhat durma, çarparım.
Niye durayım durmayayım oğlum ya?
Çarp. Durma. Yolun ortasında durma, çarparım.
Nasıl yol ortası oğlum? Adam dedi bekleyin.
Orada bir bekleyin. Ne tarafa gideceğiz oradan?
Sağ yapacağız abi. Sen gel de hepimiz arka arkaya geçelim.
Bekle, bekle, bekle.
Abi adam akıllı konvoy yapalım. Herkes bana
Ananı sat.
Allah!
uyusun.
Oha! Taylan oha!
Hafif ha, yo, yo.
Oha! Çağlar abi vurdu bana arkadan.
Ben vurdum ben. Evet arkadaşlar sizdeyiz. Devam.
Bana uyun. En sağ şeride geçin. Ananı sikim. Sol şeride geçin. Herkes basa basa gelsin abi. Çağlar abi yavaş. Beni takip edin. Ben bilmiyorum. Ben daha önce bak trafik duruyor şimdi kanka yavaştan. Frenleyin.
Lan benim bu otobüs delirdi lan.
Az yavaşlayın lan. Oğlum nereye gidiyor otobüs?
Ça
Aman koyayım otobüs devrilecek.
Daha demin aynısı bana da oldu abi.
ya Çağlar abi sürmeyi bilmiyor ya. Yavaşlayın gelin arkamdan yavaşlayın. yirmi ile falan gidin.
Ben, ben elli elli geliyorum şu anda arkanızdan yavaş yavaş.
Kanka salak mısın ama elli ile gelme ya. Oo.
<laughs>
<laughs> Adama diyorum ki yavaşla bak adamı bekleyeceğim. elli ile geliyorum diyor. Ben de yirmi ile gidiyorum Çağlar abi.
Hadi hadi devam devam devam.
Ben sizden uzağım oğlum. Gelmem doğal elli ile.
Gelsene Çağlar abi.
Geldim ben, devam edin hadi.
Tamam, Ka- Taylan gel arkamdan.
Tamam hızlanıyorum.
Oğlum ne?
Sen arabayı geç Taylan. Arabaya geç kanka.
Otobüs.
Direkt gel arkama yapış.
Serhat ne yapıyorsun lan otobüse?
Ne yapıyorum abi?
<laughs> Senin otobüs bir ön kaldırıyor bir şey yapıyor böyle sanki.
Yumuşak süspansiyon abi.
Kaan bas Kaan.
Amına koyayım arabayı vurduk. Kaçta gidiyorsunuz?
yüz on.
Şu hız şeyini atayım. yüz beş benim de o civarda. Yavaş. Serhat az yavaşla, yan yana gidelim.
Gaz kes. Yavaş ya.
Sen bas abi gaza, ben seksenle gidiyorum şu an.
Abi sakın sola geçme.
Çağlar abi dur, ne yapıyorsun abi?
Serhat oyunda bir ipnelik var ha bugün, ben sana söyleyeyim.
Abi çok iç içe gidiyoruz. <laughs>
Gel gel Çağlar abi, gaza kökle, gazı kökle. Ananı sikim, viraj var, yavaşlayın.
Viraj var, viraj, viraj. Benim tarafa gelme.
Sen, hala sen de benim tarafa geldin lan.
Tamam Kaan dur.
Bak ben kendi şeridimde döndüm.
Bu nasıl kontrol?
Sıfır.
Ha ben zaten çarpmam. Sen o Kaanlara söyle.
Selam.
Kaanlar elliye indi amına koyayım.
Sikeyim gelişlere bak.
Ne yapıyorsun Çağlar abi?
Ön kameraya bakıyorum şu an, o yüzden sen yürü. Yürü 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 yürü.
Çağlar abi sakın çıkma.
Seni bekliyorum ileride.
Tamam. Döndüm.
Basarak gel sen. Ben yavaş geliyorum. Geliyorum yavaş yavaş.
Ananı sikeyim, benim konum başka yere gitti ya. Şu, heh, tamam. Gel hadi Çağlar abi, sen de gel arkama doğru.
Geliyorum geliyorum.
Serhat ters yoldan gidiyorsun ha.
Yok he doğru.
Serhat park lambalarını kapat lan. Bakayım sesler düzelecek mi? Ben de bir düzeliyor bir gidiyor.
Parklanmasıyla ne alakası var abi? Göz gidiyor sonra.
Göz gidiyor.
Ben kontağa bağladım.
O şeyde de, şeyde de öyle.
O kontakta bende.
Ee, adı neydi? Scani var ya. Scani kırk ayak. Park geçen biz şeyle oynayamadık Kaan'la. Farları açıyoruz, F P S düşüyor öküz gibi. Kapatıyoruz, akıcı hale geliyor.
Allah Allah.
Valla.
E kapattım hadi.
Modlardan dolayı. Benimki yine gidip geliyor da dedim belki seninki düzelir. Ne olmuş lan orada?
Çağlar abi sen de kaza yapmak için yer arıyorsun ha.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Sürekli ters şerittesin.
Arkandayım oğlum, görmüyor musun?
<laughs>
Bende şey var mı? Droplanma var mı?
Bilmiyorum abi, siz benim tozumu yuttuğunuz için gelemiyorum şu an.
Görüyoruz oğlum, önümüzdesin, bir şey yok.
He he aynen aynen, sen bende gözükmüyorsun ama.
Bekle peki.
Ya o işlenirsen ben de yaparım onu amına. Ben yüz otuzda viraja giriyorum, sen de gir hadi.
Tay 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 Taylan ne diyor bu ya?
Çağlar abi dikkat et. Abi gel geçek ya.
Bende yağmur var, sizde.
Bende de var.
Bende de yandı.
Ben uçtum. Kaydı.
Oy, viraj alışa bak be.
Oo.
<laughs>
Araba kaydı.
Dikkat dikkat.
Araba kaydı benim.
Kaan beni geçmek için hırsla geliyordu amına koyayım. Allah çarpsın.
<laughs>
Değil mi Kaan?
Ha, seni geçmek için hızla geliyordum. Araba kaydı.
Kaan.
Serhat, arabaya niye vuruyorsun? Benim önüme attın arabayı.
Ben bilmiyorum abi, kenarından geçtim.
Va- vallahi bilerek yapıyorsun.
Araba benim değil.
Ben uy bir virajı.
Ebedi iki A Çağlar abi.
Oo, bu yol ne?
Serhat. <laughs> Hadi Serhat, Allah'a emanet. <laughs>
<laughs> Çağlar abi de işte amına koyayım. Kaan daha demin viraj alışlarım nasıldı?
Hop.
Şu Çağlar
Jettir
Kardeş sen
abiye anlat ya.
baba.
benim bir tozu yut bakayım hele.
Güzeldi. Benim orada araba kaymayaydı çok iyiydi ya.
Bak bak bak. Gel şimdi sen. Sen yarrağı yedin ama.
Oğlum ben çarpmadım sana.
Ben şeridinde gidiyorum kardeşim. Senin şeridinde kaza almışsa duracaksın. Daha demin bir virajlar alıyorum Çağlar abi. Kaan gördü ya. Baktım Kaan da götümün dibinde. Şaşırdım amına.
Sola çektim, bekliyorum.
Oğlum burası ne güzel lan. Güneş, yeşillik her yer.
Niye bekliyoruz amına koyayım?
Kaan çok geride kaldı.
Adam bekliyoruz oğlum.
Yo, direkt arkadaydı.
Sor.
Devam et, devam et. Hayır, devam et.
Ha.
Serhat. Ha, bekleyecek mi? Geldi, tamam.
Ne koyayım, niye hızlanmıyor?
Viraj şey... Oğlum fena virajlar vardı ha.
Fena virajlar vardı abi. Araba tutunmuyor ki.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu yol güzelmiş. Bak sağ tarafta da şey akıyor. Çay akıyor herhalde. Serhat, benim korna havalı geç basıyor lan.
Bende de.
O bende de var.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bugün bizim şeyde bir sıkıntı var ha, haberiniz olsun. Bu konvoyda.
Ben tuşumdan şüpheleniyorum da alakası yok bence.
Hayır, alakası yok. Bu konvoyda bir sıkıntı var. Bir dahakine bırakın da ben kurayım şu konvoyu, anasını satayım.
Anasını.
Abi şu anda bende korna çalışmıyor biliyor musun?
Abi çok sağlam bir viraj var, haberiniz olsun.
Hiçbir korna çalışmıyor. Ama kornaların ikisine de basıyorum, çalışmıyor.
Konvoyda bir ipnelik var, ben size söyleyeyim. Bir sağlam viraj var. Sağlam viraj var. Tekrar söylüyorum.
The Falcon ebesininkini gördü.
<laughs>
<laughs>
Ya Kaan şeridinden. Kaan ne yapıyorsun ya?
Arabayı.
Götüme girmene gerek var mı lan?
Ya mal mısın oğlum? Çıksana kendi şeridine gitsene ya. Abi ne kadar salak bir insansın ya.
Beni sollayın. Benim solumdaki kimse beni sol... Ananı satayım.
Kaan yüzünden amına. Abi şeritte gidiyorum geliyor üzerime kır. Siktir git Kaan ya.
Aa, Allah.
Sürmeyi öğren amına koyayım.
Yakıt durumumuz ne lan?
Full amına bende açık değil herhalde, gitmiyor yakıt ama.
Tek. Daha yüzde yetmiş beş var abi bende. Tamam.
Benim de aynen benim de o.
Sağ, sağa dönüş var ha, ona göre gelin.
Beni sollasın bu solumdaki. Aynen aynen yürü yürü yürü. Diğeri nerede? O da gelsin solumdan.
Lan araba. Amına.
Hala yarağı yedi galiba.
Ben ters şeride girdim. İnşallah oradan geçiş var. <laughs>
Çağlar abi biraz önüne atlamış gibi oldum.
Gör Yol verdim bak hala frene basıyorum. Bas. Ben açtım arabayı, sen yürü.
Abi Kaan öyle öyle.
Araba istop etti amına.
Üzerimize kırar. Süremez.
Çağlar abi ne oldu?
Geldim geldim. Araba istop ediyor moruk. Bir tuhaflık var yani çözüm. Sesler gidiyor. Kesik kesik böyle sesler.
O bende de var. Korna yok bende şu anda. Korna, hiçbir korna çalışmıyor bende.
Sizin arabanın deviri kesik kesik mi oluyor? Benim devir böyle ses bana şey geliyor. Kesik kesik.
Ben de hiç sorun yok. Ben çok modifiye etmedim abi.
Abi benim girdiğim yere gel Taylan. Gel gel bana doğru gel.
Geliyorum.
Gördün mü Kaan? <laughs>
Gördüm, güzel kaçtın sen abi ya.
Bekleyin bizi de konvoyla gidelim arkadaşlar.
Bir yere gireceğiz gel.
Tam sol mu yaptınız bu göbekten?
Evet. Gel Taylan buraya girelim. Abi bir anda dört kişi şuradan çok sağlam bir çıkarız ha. Amına koyayım buradaki arabayı göremedim.
Ananı.
Bekle Taylan. Ben burada yerimi alayım gel. Tamam mı?
Tamam. Bekleyin abi. Hey,
Gir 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 gir. Ters girersen daha rahat girersin ama. Çağlar abiye bak direkt sikti amına koyayım ortalığı.
Emin misin?
Eminim.
<laughs>
<laughs> Ya Çağlar abi yerinde duram ne yapıyorsun ya?
Ya şu an seni bekliyorum. Bekle Taylan bekle.
Benim neyimi bekliyorsun ya? Ben yanaşıyorum işte normal bir şekilde.
dur abi geri çek ya. Ya sıkıştık ya.
İstop etti amına koyayım ya. Ya niye geliyorsun?
<laughs> Kaldım böyle abi, hareket edemiyorum.
Lan sağ öne gitseydin ya.
Abi az bir çekil.
Bekle bekle.
Kaan'a bak masum masum bekliyor.
Allah Allah.
Gelirim bana laf yapmasınlar diye.
Yok lan buradan dönülmez bu.
Yok lan. Of.
Nasıl sığacağız buraya? İkimiz sağ tarafa. Birisi de oraya gelsin.
Evet. Kaan veya Taylan girin biriniz buraya.
Dayı ben giremiyorum ya.
Ya senin ben yapacağın işi s**.